Canlarım benim, cümleten selamlar. Ee, uzun bir aranın ardından arkadaşlar tekrardan merhabalar. Ee, bugün tekrardan sıfırdan serisine başladık arkadaşlar Sirius serverında. Ee, bol bol vaktim var çünkü evdeyim, yayın yapacağım. Ee, online site'ım e, uzun. Ben de dedim sıfırdan bir serisi yapayım. Sıfırdan serileri şöyle güzel oluyor arkadaşlar. Hem ben oyuna bağlanıyorum. E, işte bir şeyler hedefliyoruz mesela, işte şu item alacağız, bu item alacağız. İşte onun, e, onun için uğraş verdiğimiz için benim daha çok isteğim, arzum yerine geliyor. Daha çok oyun oynayasım geliyor. Bundan dolayı sıfırdan serisi yapma kararı aldım. E, Sirius'ta seksen level çarımız vardı. E, bu çarla oynama kararı aldım canlarım benim. E, şimdi seksen level'e kasmak çok zor değil arkadaşlar. Artık e, en fazla bir haftada e, D C Premium'la bir hafta on günde seksen level çarınızı yapabiliyorsunuz ki zaten illa seksen e, yapmanıza gerek yok. Battle Price'te biliyorsunuz yetmiş iki elli skill'ini açtığınız zaman e, vuruş skill'iniz açılıyor ama level şundan dolayı önemli. E, level Battle Price çünkü H P ve defans level'den geliyor arkadaşlar. Onun için <laughs> e, level kasmanız her zaman ne kadar yüksek level olursanız o kadar iyidir yani Battle Price'ta. seksen levelde çarı bırakmamamızın sebebi var ama niye seksen üç level e, çarla başlamadım? Niye seksen level çarla başlıyorum? Şimdi sebebi şu arkadaşlar. Şimdi sıfırdan e, itemlerimizi yapacağımız için gidip her slota farm atamayız. İşte gidip bol farm atamayız. Bolda işte Ego Vrach kesemeyiz. Evil Wizard dönemeyiz. E, ne bileyim e, A falan dönemeyiz arkadaşlar. Bizim kesebileceğimiz slotlar belli. Bizim kesebileceğimiz slotlar e, canı az olan slotlar. Çünkü M P R'le e, başlangıç yaptık. Şöyle bir buçuk G B'lik bir item e, aldım arkadaşlar. Kalkan aldım o bir buçuk G B ile. E, kalkan yüz on M geldi. E, M P R'deki yirmi M'den aldım. E, yüz otuz M. yedi fabric set aldım H P S T'de. Bunlar da işte tanesi sekiz yüz K'dan sekiz M yapıyor iki seti toplamda. Old Rock'lar pazarda dört M, ikisi sekiz M yapar. Old Skeleton Belt üç M'dir. E, on bir M. E, Old Warrior Pendant'ta iki buçuk M falan. Şunları da iki buçuk M dersek e, yedi buçuk M şunlar, on bir M'de şunlar. on sekiz buçuk, hadi yirmi M diyelim takılara. sekiz M'de fabric set yirmi sekiz M. yirmi M silah kırk sekiz M. E, yüz on M e, kalkan yüz altmış M parayla başlangıcımızı yaptık arkadaşlar. Ayrıca de dört K cash çektim. dört K cash'le de e, iki bin yüz elli dokuz cash'le D C Premium aldım. D C Premium tren hediyesi var. otuz tane Magic Armor hediyesi var. Bir de Golden Pickaxe hediyesi var canlarım benim. Bununla maden yapabiliyorsunuz. Artık madende biliyorsunuz Golden Pickaxe'ler satılmıyor. Ee, bir tek D C Premium'lu çarla e, Golden Pickaxe sahibi olabiliyorsunuz.
Ee, iki bin yüz elli, iki bin yüz elli dokuz kişiyle D C Premium aldık. yedi yüz kişiyle Peri aldık. Ee, sekiz yüz cash Valkyrie diyelim. Ee, onun dışında bir de V I P K aldık üç yüz elli cash'ten. dört bin cash başlangıç arkadaşlar yaptık. Ee, Trina hediyemiz bankada. Trina açıldığı zaman üç gün sonra açılıyor Trina. Çoğunuz zaten biliyorsunuzdur. yetmiş iki saat sonra açılıyor. O da ortalama yetmiş seksen M civarıdır. Ee, ondan sonra canlarım benim. Bu şekilde bir başlangıç yaptık. İşte her gün oyuna gireceğim, yayınım yapacağım. Farmımızı atacağız. Ee, işte ufaktan ufaktan çene itemler koymaya çalışacağız. Ben de bilmiyorum nasıl bir süreç bizi bekliyor. Şimdi benim biraz devaz-, dezavantajım var. Yayın, e, da takıldığım için. Şimdi yayında da ghost olayları falan oluyor arkadaşlar. Problem mi? Tabii ki de problem değil canlarım benim. Zaten ghost olayları bizim için daha güzel oluyor. E, eğlenceli oluyor. Sokaklarla uğraşması güzel oluyor canlarım benim. E, bugün ilk yayınımı yaptım. Bugün aksi bir şekilde elektriğim kesildi. Onun için çok fazla yayında duramadım. Ya bugün çok, e, temiz farm yapamadım arkadaşlar. Bir saat falan, e, Mastodon'da takıldım. Sonra ağaca gittim. Ağaçta ağaç doluydu. Orada biraz K S'leştim falan filan. Sonra elektriğim gitti. E, ama, e, daha uzun farm yapacağım günlük. İşte ortalama dört saat beş saat farm yapacağım. E, ondan sonracığıma, e, C R'lere girebilirsem C R'lere gireceğim. Akşamkilere muhakkak gireceğim. Sabahlara işte kalkabilirsem sabahları da girerim. E, F T, ben F T'ye girmesini çok beceremiyorum. E, yeni sorularda biliyorsunuz genelde, e, makro ile giriyorlar F T'ye. Mouse'la giriyorlar canlarım benim. Onun dışında Draki'ye gireriz. Draki problem değil. Zaten bossları kesmeyeceğim. Çarı ilerletmeyeceğim arkadaşlar. Çar, heh, şimdi niye seksen leveldeyiz? Şimdi ağacın drop'u arkadaşlar. Trend, C Z Trend. Ee, en iyi drop'u seksene kadar atıyor canlarım benim. Ee, yetmiş seksen arası fark etmez. yetmiş seksen arası hepsi dropları aynı. Örnek veriyorum seksen levelde ortalama saatte yirmi beş falan kağıt atar. seksen bir olduktan sonra düşmeye başlıyor bu sayı. E, seksen bir olduğunuz zaman yirmiye düşer. Ortalamadan bahsediyorum bu arada. Ee, seksen iki olduğunuz zaman on beşe düşer. seksen üç olduğunuz zaman, e, ona düşer arkadaşlar. E, ondan dolayı seksen level en ideal level. Hem level işte H P defans açısından hem drop açısından seksen level en ideal level. Bu çarı ne zaman kasacağız? Bu çarı şöyle kasacağız. Ortalama itemlerimizi alırız. Ortalama bir ay, bir buçuk ay, iki ay bilemediniz. Ee, ağaçta mümkün olduğunca ağaçta farmlayacağız zaten. Çünkü başka alternatifimiz yok. İtemimiz olmadığı için en rahat ağacı kesebiliyoruz. Diğer mobları kes, yani çok zor keseriz. Bir anlamı yok yani diğer mobları kesmememizin. Hobgoblin de olabilir. Ben o ağacı daha çok seviyorum. Ağacı niye daha çok seviyorum? Ağaçtan hem M S de güzel M S atıyor arkadaşlar. Saatte ortalama bir buçuk M S ortalaması var.
Çöpü de güzel. Çöpü de ortalama üç M olur, dört M olur. O da işte üç buçuk M alabilirsiniz yani çöpün ortalamasına. Kağıt ortalaması dediğim gibi yirmi yirmi beş arasıdır seksen levelde. Yani saatlik ortalama sekiz M civarı bir para bırakıyor. Tabii kimse karışmadan, K S olmadan falan dönersiniz eğer. O şekilde bir de üstüne M S drop'u var. İşte saat bir saat üç tane M S gelir. Diğer saat bir tane M S gelir. Ortalaması saat başına bir buçuk falandır. Yani beş saat farm attınız. yedi sekiz tane M S bank olur, alırsınız. Günü geliyor on beş tane M S aldığım zaman hatırlıyorum ben beş saatte arkadaşlar. Ama hiç atıyorum beş tane M S'nin dışında almamışımdır hiçbir zaman. M S'si güzel yani slotun. <coughs> E, onun dışında çarımıza ne aldık? Şimdi itemleri bir daha göstereyim. Başlangıç itemlerini arkadaşlar. yedi H P set aldım. İşte tane sekiz yüz K'dan e, dört M yapıyor. E, yedi aynı şekilde S T R set aldım. Bu da yine dört, e, sekiz yüz K'dan dört M yapıyor. sekiz M fabrik setlere verdik. Hatta şuraya yazalım tam olarak. Gerçi demin söylemiştim ama. Bir de klavyede bazı tuşla babacığım, bazı tuşla. E, şu aşağıya yazalım. sekiz M fabrik set. E, yüz on M D S demiştim. E, Old Rock'lara sekiz M diyelim. iki X Old Rock sekiz M. Old takı olarak C Z'de oynayabileceğiniz en iyi old takılar bunlar arkadaşlar. Niye Old P'ye, Old P'ye almayın? Niye? Çünkü bu resistans veriyor. Old P'ye resistans vermiyor. beş defans için Old P almanıza gerek yok. S T R'ler aynı zaten. E, Old Rock e, bundan başka alternatif yok zaten. E, canlarım benim. Old Skeleton Belt ufak da olsa defans veriyor. Ufak da olsa dagger defans veriyor. Club defans veriyor. Skebelt'e şuraya iki buçuk M yazalım. Old V P'ye iki buçuk M yazalım. Ha niye Old V P, niye Old V D N falan değil. Bu da aynı şekilde resistans verdiği için ee, gerçi o Old V D N'e de resistans veriyordu. Bu hem defans veriyor arkadaşlar. Ee, hem H P'si güzel bunun. Onun için bu bir tık daha mantıklı. Her şey S T R değil canlarım benim. Her şey S T R değil. Ee, Old V'ler de yine beş M yazalım. Old e, V beş M toplamda yüz altmış M canlarım benim. Toplam yüz altmış M. M P'deki yirmi M'den bulursunuz zaten pazarda. Ee, şu çarda vardı. Onun için e, alırsınız almazsınız. Bunu C Z'de kullanmayın. Draki'de falan kullanırsınız. M S'lerde falan kullanırsınız. Kafanıza göre yani iki iki buçuk M'dir onun fiyatı da. Ee, bugünkü kesitlerden size paylaşımlar yapacağım canlarım benim. Ben bir ön bilgilendirme için sizlerle birlikte olmak, e, olmak istedim. Hem özledim sizi. E, YouTube'u çünkü e, bir yere güzel video atıyordum. Ondan sonra saldım YouTube'u canlarım benim ama artık YouTube'u da salmayacağım.
Düzenli olarak elimden geldiğince her gün yayının kesitlerini sizlere atmaya e, atacağım. İnşallah atacağım. İnşallah bakalım. <laughs> Temennim o. Ee, heh, Pus'ta zaten ne aldığımı söyledim. D C Pre aldım. Valkyrie seti aldım. Peri aldım. Bir de V I P K aldım. Ben V I P K şart mı diye soracak olursanız evet, V I P K ağaç kasarken şart arkadaşlar. E, diğer türlü çünkü zaten üstümüz kalabalık. Üstümüz çabuk doluyor. Orada da güzel çöp geliyor. Sürekli ton at gel git. Emin olun V I P K'den kat kat daha fazla parasını çıkartıyorsunuz. E, D C Premium şart mı? Tabii ki de farm atacaksanız D C Premium şart. Ee, yani şimdi vaktiniz yoktur. Sadece etkinliğe giriyorsunuzdur. İşte direk'e giriyorsunuzdur. C R'ye giriyorsunuzdur. Çalışıyorsunuzdur. Ee, o zaman D C Premium almanıza gerek yok. Gold Premium'da işinizi görür arkadaşlar. Ama farm atacaksanız benim gibi aynı sıfırdan e, farm yaparak bir şeyler ilerletmek istiyorsanız D C Premium alın arkadaşlar. Allah'ın emri. Ee, ona yapacak bir şey yok. Ben size bugünkü yayından e, güzel sahneleri buluşturayım canlarım. Ee, benim yarın görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. İyi seyirler. Sormak istediğiniz her şeyi yorumlar kısmına sorabilirsiniz. Sormasanız da babacığım yorum atın. Videoyu beğenin kör olmayasıcala. Şimdi algoritmamız düşük olduğu için e, ana sayfaya hemen çıkmayacağız. İnsanlar ana sayfasına hemen çıkmayacağız canlarım benim. Onun için bana destek için ne yapacaksınız? Videoyu beğenin. Yorum atın. Ayrıca de canlarım benim kanala abone olun. Kör olmayasıcalar. Bir dahaki videoda görüşürüz. Hoşça kalın. Pendat vuruyor Pendat.
Sorsam bana benden yakındı.
Canım benim. Ölebilir bak şimdi.
Şimdi neden uzaktasın?
Demin S D R setimiz yoktu. Şimdi ölebiliyor.
Hayal kurup hep inandırdın.
Ölmedi.
Yalanın batsın yalancısın.
Lan bana çekme yok mu lan sende? Sen bana çekmesi beni zor kesersin canım benim.
Sorsam bana benden yakındı. Şimdi neden uzaktasın? Hayal kurup hep inandırdın. Yalanın batsın yalancısın. Kapına köleyim desen inanır mıyım? Yalvarırken seni görsem inanır.
Zaten.
Ellerimden ummadığım anda.
Demin bağ dalıyordun değil mi lan?
Şimdi senle hayat rüya, düşlerim gerçek.
Aha aha. Aha.
Sanki ben hiç yaşamadım seni tanıyana dek.
Aha. Ah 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 ah. Ne olduğunu anlayamadım yalnız. Ne olduğunu anlayamadım. Adam hala slot atıyor ya. Bassa ya. <laughs> Slot atıyor hocam.
Bahar Çiçek gibi yeşilin rengi, anlatmanın imkanı yok güzelliği.
Sadece yetmiş katıyor şu an. Akıllandı, yetmiş katıyor sadece. <laughs> Atak kırma. Atma babacığım. Atak kırma da at.
Sana susuz açım sana, hastayım sana.
Heh, aynen. Hatta bir D beş şükür atabildi babacığım. <laughs> Öldü yine. <laughs> Bu sağ yeter canım benim. Hadi.
Hiçbir sebep seni ben...
Mezar atmayacağım.
Sen attın bu kör düğümü, sen attın bu kör düğümü, çare sende, bende değil.
Şunu keselim de bir babacığım. Oha, Angel bastı adam ya babacığım.
Çare sende, bende değil. Kör olsun şu aşkın gözü, kör olsun şu.
Mı kalacak dünya?
Ha, siz ne bok yiyorsunuz ya?
Hayata söven de çok, ölüme gülen de çok.
Ne kalkan takmış da gelmiş ya.
Ah bunu tatmayan yok.
Şey kalkan demişim ya. Palya.
Ölümsüz aşklar var da ölmeyen aşık var mı? Güvenme gençliğine, ölen hep ihtiyar mı? Ölümsüz aşklar var da ölmeyen aşık var mı? Güvenme gençliğine, ölen